Ee, öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bir Fenerbahçe galibiyeti iki sıfır bitti. İlk yarı tam bir taktik savaşıydı. Ee, taraftar e, doluydu, muhteşemdi. Ve e, ikinci yarıda Fenerbahçe on kişi kaldı. Siz iyi oynadınız, goller sizden geldi. Kazanan Trabzonspor oldu. Nasıl bir maç?
Bugün gerçekten hak ederek kazandık. Yani çok iyi mücadele ettik. Hocamız aslında Fenerbahçe'nin artılarını eksilerini bize göstermişti. Hem analizde hem sahada çalışma fırsatı bulduk. Hem de kırk beş gün bir ara vardı. Bize çok iyi geldi. Yeni oyuncular, sakat oyuncular aramıza katıldı. Beraber kaynaştık ve iyi bir mücadele ortaya koyduk bugün. Takım arkadaşlarımın yüreklerine, ayaklarına sağlık. Hepsi bugün mükemmeldi.
Evet. Ee, biraz daha sahanın içini konuşursak, e, an an gidelim istersen. Bir ilk yarıyı ayrı bir değerlendir. İkinci yarıda on kişi kaldıktan sonra rakip ayrı bir e, değerlendirir misiniz? Kenardan nasıl bir taktik geldi?
Yani e, ilk yarı dediğiniz gibi abi taktik savaşı oldu. İki takım da gerçekten Fenerbahçe'de çok kaliteli oyun planları var. Ne oynadıklarını biliyorlar. E, iki takım da bugün ilk yarı özellikle çok iyi mücadele etti. Birbirinin hatasını kolladı açıkçası. E, ondan sonra kırmızı karttan sonra özellikle ikinci yarının başından itibaren aslında oyuna, oyuna hakimdik. Sonra kırmızı kart oldu. İyice topu ele almaya, topu ayağımızla almaya, dolaştırmaya başladık. Ee, sonra da pozisyonlar geldi. Bugün buradan güzel bir galibiyetle ayrıldık. Taraftarımız harikaydı. Onları her maç e, full stada bekliyoruz bundan sonra.
İşte bundan sonrasını da ben sorayım tekrar. Ne diyorsun? Lig yeniden mi başladı Trabzonspor için?
Evet. Bizim için aslında yeniden başladı ama maç maç e, gitmek istiyoruz. Her maçı kazanmak istiyoruz. Kaliteli bir takımımız var. Geçen sene çok şeyi birlikte başardık. Hem hocamızla hem yönetimimizle hem arkadaşlarımla. Aramıza yeni arkadaşlar da katıldı. Çok kaliteli, karakterli oyuncular da katıldı. Biraz daha pratik yapma imkanı da bulduk bu kırk beş günde. Ee, inşallah bundan sonrası çok güzel olacak.
Uğurcan, maç bittiğinde büyük bir sevinç vardı ama A milli takımın iki kalecisi geldi, birbirine sarıldı. Ee, orada neler konuştunuz? Bir tarafta Altay, bir tarafta Uğurcan. Neler söylediniz?
Altay bugün çok iyi oynadı bence. Çok iyi kurtarışlar yaptı. Aslında farkın açılmasını önledi diyebilirim. Altay benim arkadaşım. Milli takımda e, yani milli takımda tabii ki rekabet var ama milli forma her şeyin üstünde. E, Altay yani arkadaşım, onu seviyorum gerçekten. Hiçbir kimseyle şu zamana kadar sıkıntı yaşamadım. Ee, o da bugün çok iyi performans sergiledi. Onun da ayaklarına sağlık. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum.